Bunu bu akşam yatarken lütfen bir hissedin. Böyle yalnızsınız, ışığı kapattınız arkadaşlar. Kendinizlesiniz, sadece kendinizlesiniz. Şöyle dilinizi damağınızın, üst damağınıza yapıştırın. Yapıştırın, hiçbir şey yok. Sadece sen varsın. Ve bu söylediklerimi orada aklına getir. Lütfen. Bak, her hücrende, her hücrenin içindeki her atomda Yaradan seni şefkatiyle ve merhametiyle kucaklıyor ve sarıyor. Sen uyurken bile sarıyor. Sen onun farkında değilken de sarıyor. Sen isyan ederken de sarıyor, sen sevinirken de sarıyor. Bunu hissederek dilini damağına yapıştır, gözlerini kapat ve kalbinden Ya Rahman de, Ya Rahman de ve her hücrende Rahman'ın o enerjisini ne olur hissetmeye çalış. Yatmadan önce onu kalbinle zikret ve bütün bedenindeki, bütün hücrelerindeki o yansımayı, o titreşimi hissetmeye çalış. Bunu bir kere hisset, yaşamın boyunca tekrar tekrar hissedebilirsin. Bir kere yap, orada aldığın hazzı, güven duygusunu bir hisset, bunu bir daha unutmayacaksın. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Bakın ben babasız büyüdüm, anneanne dede yanında büyüdüm. Bir eve çok zaman hasrettim. Yıllarca depresyonun içinde olmamın nedenlerinden biri de buydu. Güvensizlik, kendini güvende hissedememek, kimsesizlik, bir şeye ait olma hissi. Aradığın şey senin kendini evinde hissetmen. İşte Rahman esmasına temas ettiğinde kendi bedeninde, kendi alanında bu dediğim şeyi yap, evinde hissedeceksin. Evinde.